dokuzuncu alan programına hoş geldiniz değerli izleyenler. dokuzuncu alanın dördüncü kısmında beş tane olay inceleyeceğiz diyelim. Pozisyon inceleyeceğiz diyelim. Mesela örneğin birincisiyle başlayalım hocam hızlıca. Değerli izleyenlerimiz anlasın. Scott da yorumlasın.
Haftanın en iyi clutch'ı.
Scott, Sylas diyorum.
Siz hepiniz aynaya baktı mı hiçbiriniz? Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım.
Ya Sylas'ın pozisyonunda Nexua'nın da hatası var ama daha zordu oynaması. O yüzden Sylas derim ben de. Kisyu ile çok arasında kaldım.
Evet.
Kisyu'da Galatasaray oyuncuları teker teker üzerine geliyor. Evet, çok az canı kalmıştı ama ve teker teker geldiklerinde daha rahat bir clutch olabilir. Zorluk anlamında bence çok daha zordu Sylas'ın.
Bir de karşı taraf Nexia. Hani şu yüzden diyorum, genel sıralamada daha üstte olan bir takım.
Nexia ya bulunduğu evi hatırlıyorsun. Alt katından böyle bodrum katına inen bir boşluk var. Nexia üzerine geliyor. İki oyuncuyu merdivende düşürüyor. Sonra yukarı çıkıp işte camdan atlıyor. Dışarıdakini vuruyor.
Frozen'ı yakalaması, geri dönmesi inanılmaz bir pozisyondu ya.
İçeri giriyor. Müthiş.
Şimdi Sylas evin içerisinde, üst taraftan koşan oyuncular var. Sylas'ın üzerine doğru merdivenlerde savunma yapmak isteyecek. Sylas Wolf'u yere çekti.
İkiyi de vurdu.
Sylas ikinci oyuncuyu da dokunmayı da düşürmeyi başardı. Çok iyi bir savunma. Şu anda düşen bir oyuncu var mı diye bakıyorum. Wolf Yekta'yı hemen tutmaya çalışacak. Şimdi Yekta'nın üzerine doğru Sylas bakalım nasıl bir agresif oyun oynayacak derken şimdi bir oyuncu daha geldi. Frozen karşısında Sylas var. İki tarafta mermileri gönderemedi Sylas.
Onu da vuruyor.
Orada oyuncuyu da düşürmeyi başardı. Sylas Yekta var karşısında.
Peki bu haftanın en sürpriz pozisyonu?
Hmm, Hamsici'nin arabayla evin üzerinden atlayıp Nexia'yı vurduğu pozisyon. Hafta içi maçlarındaydı sanırım.
Scott, hangi oyuncu olduğunu hatırlamadığımız oyuncunun arabanın solundan binip sağından inmesi sürpriz bir olay değil miydi?
Ya daha önce Swain yaptığı için hani ilk defa olsa tamam ama daha önce yapıldığı için.
Ama ne zaman yapılmıştı daha önce? Senede bir yapılır bu hareket.
Geçtiğimiz P M P L Miramar maçı Swain tarafından yapıldı.
İşte bir tane P M P L'de anca bir tane olacak bir hareket. Öyle düşün.
Evet, bir tane. kırk yılda bir gelir.
Aynen.
Onu da eklerim, Hamsici'yi de eklerim. Sencer'le biz burada hocam maçı anlatırken birbirimize şöyle bir döndük baktık ne oluyor diye.
Aynen.
Biz de idrak edemedik. Aracın sol tarafından girdi. Yolcu koltuğundan sağ tarafından çıktı ve o anda üzerine araba geliyordu. Sağ taraftan indikten sonra bir de rakipleri vurdu.
Hangi gün oldu o?
Bugün ya da dün olması lazım. Dün sen var.
Dün oldu galiba.
Bugün, bugün, bugün oldu. Yani son gün. Süper hafta sonu son günde oldu.
Hayır, bence dün oldu. Yani süper hafta sonu ikinci günde oldu.
Erman abi yoktu o gün. Erman abinin olduğu gün olması lazım.
Bir o pozisyonu yazalım Scott'cığım.
Evet.
Bir de Hamsici'nin pozisyonunu yazalım.
Daha düşürüldü. Reis düşürüldü. Skor garantileri gelmeye devam ederken Hamsici buraya doğru gelip mermileri gönderiyor.
En sürpriz olayı da seçtik hocam. Üçüncü sorumuz nedir?
Bu haftanın genelinde, süper hafta sonu da dahil, en iyi rotasyon atıp skor alan, böyle vuran, kıran takım veya pozisyon
Tamam.
Şunu sormak istiyorum Scott. Senin hafızan burada kuvvetli dostum.
Hı hı.
Lig aşaması artı süper hafta sonunda en fazla galibiyette kaç skor alındı? yirmi.
yirmi bir.
yirmi, yirmi bir.
Kim aldı?
Nexia.
O zaman o maçı yazarız.
Next aldı.
Nexia'nın rotasyonu.
Şöyle, Nexia çok zorlu bir pozisyondan galibiyet aldı hocam. yirmi bir skorla şu anda P M P L Bahar sezonu iki bin yirmi üçün rekorunu elinde bulunduruyor. Melisa Esports yirmi almıştı sanırım. yirmi bir ile rekorlar onda ama şöyle bir durum da var. Şimdi rotasyon dedi. Rotasyonlara baktığımızda sürekli böyle benim gözümde canlanan Ozarox'un haritanın sağ tarafından, doğu tarafından yukarıya attığı rotasyonlar geliyor. Gedson'un kuzeylerden güneye inerken o ters rotasyonları ki B B R'ın Sanhok haritasında Camp Charlie'den çıkıp çok yukarılardan Bravo üzerinden bir alana girişi var doğu bölgesinden.
B B R'ın rotasyonları vardı. Fireflux'ın o doğu alanlarında attıkları rotasyonlar, kazandıkları maçlarda.
Çok fazla var.
Çok fazla var hocam.
Ayıramam, hepsi evlatlarım gibi.
Çok fazla. Hepsini de saymış olduk sana. İyisin gene. Bunlar bombaları bu sezon çok daha farklı kullanıyorlar. Dokunma Kesi'yi düşürmeyi başardı. Ama Kairos da buradaki pozisyonu görüyor Frozen yerde. Hemen sis bombalarıyla çevreye karşı kendilerini güvenli bir pozisyona sokmak istiyor Nexia kadrosu.
Dördüncü pozisyonumuz ne olsun? Öyle bir pozisyon söyleyin ki bana izleyici tekrar izlerken aynı zevki alsın.
Yargıç Tony'nin Scott'ı ifşalaması.
<laughs>
Doğru.
Doğru değil mi?
Doğru. O sekansta yok oldu.
O andaki analiz masası da çok keyifliydi.
Ne yaptı?
Ya ben kağıda bir tane yazı yazdım. Şey var ya, Yahşi Batı'da bir tane yer var ya, işte ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar.
Ne yazdığını da söyle.
Çocuk görmüyor ki kardeşim kimle konuştuğunu sahnesi.
Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Çocuk göremiyor ki kardeşim kimle konuştuğunu.
Ben onu öyle yazdım. Dukes'le beraber, o da çok sever o sahneyi. Şöyle gösterdim, bir iki güldük. Güzel başladık, hani böyle sevinçli başladık. Tony geçti. üç maç sonra değişiyoruz. Tony geçti.
Senin notunu gördü.
Benim notu gördü, kaldırdı, bir okumaya başladı. Ben de burada bir not gördüm dedi. Acaba ne yazdım diye düşünüyorum. Şimdi bazen farklı şeyler de yazabiliyoruz oraya. Aa dedim, ifşalandık. Onu söyleyince ben saldım kendimi, gülmeye başladım. Sencer koptu, Erman abi koptu.
Ya ben şunda zaten koptum. Erman abi şey dedi, Allah'tan küfür yok, küfür okumadım falan dedi.
Ağaçla konuşuyor, nehirle konuşuyor diyorlar. Öyle söylüyordu Özkan Uğur. Çocuk görmüyor ki kardeşim kimle konuştuğunu.
Dukes çok iyi taklidini yapıyor ya zaten.
Bir şey daha var, bir olay daha var. Yargıç Tony'nin Photoshop muhabbeti.
Of.
Bence tam dokuzuncu alanlık bir konu.
Hocam analiz masasını iki dakika yalnız bıraktım, birbirine girdi.
Yargıç Tony, of. Haberiniz var mı hocam ondan?
Ne yapmış?
Tony.
Tintin, Şehmus, Tony. Üçü birden oturuyorlar. Sencer'le ben sunumdayız. Biz böyle işte beni ifşaladı ya Tony. Onlardan bahsederken falan bir şeyler oldu. Tony'ye Tintin bir şey dedikten sonra Tony döndü. E, senin de fotoğrafın şoplu dedi. Bu sunucu tahminlerinde Tintin'in fotoğrafı böyle bir değişik çıkmış. Böyle sanki Tintin değil gibiydi. Kendisi de söyledi bunu. Ne, ne acayip çıkmışım falan diye.
Evet.
Tony döndü. E, senin de fotoğrafın şoplu diye bir girmeye başladı.
Ama seninki de çok photoshoplu.
<laughs>
Ondan önceki gün Tintin yoktu. Şehmuz da dedi ki sen yokken biz burada çok eğlendik dedi. Tintin'in üzerine çok gittiler.
Çok gittiler Tintin'in üzerine.
Değişik bir sekanstı orası.
Çok sert bir mesaj
Güzel bir de.
Ya.
geldi. Ne konuşacağımı bilemedim.
Sert bir mesaj.
Ama dün iyi eğlendik.
Ama biz <laughs> Scott'ı yollayacağız analiz masasına ılıklaştırma için. Analiz masasına birazcık ılıklaştır.
Ara bulucu.
Aynen.
<laughs> Ara bulucu.
Ara buluşu. Ne demiştim? Başka yayında da bir şey demiştim.
Denge bir şey dedin ama.
Aynen. Dengeleyici bir insan olduğu için Scott'ım.
Dengeleyici.
Aynen. Hiçbir kutbu yoktur böyle.
Ilıtacak mı orayı?
Aynen öyle.
Ilıt, ılıp, ılıp.
Arayı toparla.
Köşemiz yok, köşemiz.
<laughs> Senden çok köşesi olmayan biri varsa o da benim herhalde.
Girdiği ortama göre şekil alan bir adamım. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Su gibi.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Hocam o yüzden biz açıkçası haftanın en dikkat çekici olayına da bunu çekiyoruz. Analiz masasında dönen bu muhabbete dikkat çekiyoruz. Ama acaba izleyicilerimiz hangi olayı en dikkat çekici olay olarak görüyor? Bir clutch pozisyonu olabilir, güzel bir galibiyet olur. Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. dokuzuncu alanın bu kısmının da sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz değerli izleyenler. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.